Herkese merhabalar. Ee, malum ayağımdaki sakatlıktan dolayı e, bahçe işlerine girişemiyorum. O yüzden Gizem benim görevlerimi üstlendi sağ olsun. Bahçede çalışıyor. Ben de ona buradan bir değişiklik yapmaya karar verdim. Onun yaptığı işleri buradan sizlerle beraber takip edeceğim. Yorumlayacağım. Değişik bir video olacak. Bakalım nasıl olacak. Gizem şu an e, çeşmede lavabo ile cebelleşiyor bahçede. <laughs> Bakalım açabilecek mi onu?
Ver.
Gidiyor su, yaşasın. Oh be.
Ver.
Ya varmış.
Ah be sevgili karıcığım, neydi senin başına gelenler? Senin başına gelenler mi kötü, benimki mi bilemedim. Neyse, lavaboyu açtı ama o tıkanıyor bak. Ona bir çözüm bulmak lazım. Ne yapacaksın ona bilmiyorum. Oo, evet, bu güzel olmuş. Bak bundan hiç haberim yoktu. Gerçekten şu an bu videoyu ben de sizle izliyorum. Oraya güzel bir süzgeç almış. Şimdi süzgeci takıyor. Güzel oldu çünkü orada üzümlerden gelen yukarıdaki çalı çırpı yapraklar orayı tıkıyordu. Güzel bir çözüm oldu. Ee, bakalım işe yarayacak mı? Önümüzdeki günlerde gene tıkanacak mı bilmiyorum. Evet, dünkü videoda güzel yaptı. Bankı boyadı. Benim vernikle boyalarımı buldu. Tebrik ediyorum kendisini. Ee, bank kullanışlı oldu. Rengini beğendim. O ortam güzelleşti yani, gerçekten kötü gözüküyordu. Bakalım şimdi ne yapacak, nelerle meşgul oluyor, izleyelim. He işte ya, senden istediğimiz bu. Gir şu taş odaya. Şu taş odanın mutfağını bir adam et. Orayı kullanalım. Çayımızı, kahvemizi orada yapalım. Mis gibi taş odamız var. Bak ne güzel sana mutfak yaptım. Oraya buzdolabına kadar koydum. Bir ocak alalım oraya ya. Hadi sen yaparsın, güveniyorum sana. Bu ayağımdaki sıkıntı güzel işlere vesile oldu bence. Ama güzel çalışıyor değil mi? Karıcığım güzel çalışıyor. Tebrik ediyorum. Orayı şimdi ne yapıyor? Oraları toparlıyor. Evet, oraya yavaş yavaş adam oldu. Olacak inşallah. Ee, ama oraya bir ocak almamız lazım. Şöyle tekli elektrikle çalışan ocaklar var ya. Oraya bir ocak şart. Ee, çünkü orada yemek memek yapmak için özellikle kışın güzel olur. Dur dur dur, nereye gidiyorsun? Bizi de götür içeri. Vallahi ne zamandır inmedim aşağı. İzleyicilerimiz de görmedi. Bizi de sok. Kamerayı oraya götür hadi. Götürmedi vallahi. Yapacak bir şey yok. Göremedik içeriği.
Bir yanda arka bahçeye geçtik. Nereye gidiyoruz? Kucağındaki ne? Tavuğumuzu almış. Hey Allah'ım yarabbim. Gerçekten çılgın ya bu. Bak orada iki tane hamam böceği gibi böcek gördü ya. Bak şimdi tavuğu onları buldurtturacak. Kızım o oraya bir alışırsa var ya, bizim orada domates, biber canını okur her şeyin.
Şimdi seni birkaç dakikalığına buraya bırakacağım. Bazı hoşuma gitmeyen böcekler var. Onları yersen seninle dost olabiliriz bebeğim. Tamam mı? Hadi. Hadi birazcık buradaki böcekleri ye. Burada böcek dolu. Hadi yapabilirsin. <laughs> İnanıyorum sana. Yalnız mahsullerimi yeme. Bozuşuruz ona göre. Gözüm üzerinde ona göre. Gözüm üzerinde ona göre. Hadi bakalım.
Var ya, yemin olsun şunu ben yapsam, o tavuğu arka bahçeye götürseydim var ya beni asardı orada vallahi, iple sallandırırdı. <laughs> Aslında çok mantıklı. Ee, iki tane de bari küçüklerden getirseydi de onlar da beslenseydi. İnşallah o tavuk oraya alışmaz. Bir alışırsa var ya uçarak gelir oraya yani gerçekten. Ee, organik besin var orada gerçekten.
Patlıcanlarımızı sulayalım.
Güzel <laughs> böcekler var yani. Güzel karnını doyuracak orada.
Sulansana.
Bu arada çimlerimiz gördüğünüz gibi çok kötü.
Hey, buradaki yiyeceksin.
Ee, Gizem baş etmeye çalışıyor orayla.
Oraya gitmeyeceksin.
Şimdi bakın herhalde sebzeleri sulayacak, patlıcanları sulayacak.
Bay Chicken. Hanımefendi.
Ee, çok sıcak ama hava gerçekten çok sıcak. Baş edilmiyor. Bir de çim tohumu alıp atmıştım ya buraya. Muhtemelen o tohum geçici bir tohum. Yani dayanmadı. Sıcaklara dayanmadı. Ben onu sonbaharda yapmıştım. O yüzden çimlerimiz perişan oldu. Önümüzdeki zamanlarda buraya serme hazır çimler var böyle rulo şeklinde. Onlardan fiyat alıp bir onları araştırmayı düşünüyorum. Onlar böyle toprağıyla beraber getiriyorlar, yere seriyorlar. Ee, çimin büyümesini, olgunlaşmasını beklemiyorsunuz. Zaten kendinden kök salmış bir halde oluyor. Ee, bir onu bakalım iyileştikten sonra ya da böyle yağmur sezonu açıldığında falan bir danışacağım, öğreneceğim. Sebzelerimiz de güzel oldu. Bakın Gizem oradan bir şeyler topluyor şimdi. Ne topluyor acaba? Orada domatesler var. Atalık dom-, atalık domatesler var.
Buraya gelmen lazım. Burada dolu böcek.
Bakın çok güzel. Yani bu, e, yaz boyunca hiç pazara gitmedik. Bir kere bile pazara gitmedik diyebilirim size. E, çok güzel sebzelerimiz yetişti. Sebze yatağı verimli oldu. E, aldığım torflu toprak da tabii bunda çok etkili oldu ama yaptığımız yanlışlar var. E, sebze yatağını çok sık diktik. Fideleri çok fazla diktik. Daha az, öz, verimli yapmamız gerekiyor. Ona rağmen acemiliğimiz gene de güzel oldu. Geçen yılla yarışır şekilde verim aldık, onu söyleyeyim size.
Tavuk.
Arama yapalım. Neredesiniz? Başka yapmadınız mı? Başka salatalık yok mu? Bu kadar mı yani? İki tanecik mi? Canım benim. Ata! Çilekler olmuş, gel. Ben mi göremiyorum acaba? Aha. Bir tane daha olmuş. Yaşasın. Yaşasın. Olmuşlar. Bu atalık domates. Bakın ne halde. <laughs> Hani hormonlu falan değil. Doğal olan bir şey. Bunlarda üç tane salatalığımız var. Ama daha veriyor galiba. Şurada bebek salatalıklar oluyorlar. Görüyorum. <laughs> Çok şey, şekerler. Şimdi bunlar biraz sulansınlar. Çok susuz kalmışlar. Çileğimiz de olmuş.
Of, şimdi o çilekten olsa da yesem vallahi şöyle ne güzel olurdu. Şu bahçede bir doğru düzgün bir çilek yetiştiremedik.
Oh.
Şöyle verimli verimli kilo kilo bir başaramadık. Nedense olmuyor. Neyse ama biberlere bakın, çok güzel yetiştirdik. Domatesler çok iyiydi. Salatalıklar ilk başta çok iyiydi. Şimdi verimi düştü. Ee, ne yapıyor? Havadan sulama kızım onları diyeceğim. Ama Reis-i Cumhur'dan şimdi çok önemli açıklamalar geliyor. Dinliyoruz.
Şimdi bana diyeceksiniz ki onları yukarıdan sulama. <laughs> Ama patlıcanları yukarıdan sulamak gerekiyormuş. Çünkü Neboş'um öyle söyledi. Bunları dedi, e, üzerindeki tozun dedi atılması lazım dedi. Böyle püskürterek yağmurlama sistemiyle yıkaman lazım dedi ki mahsulleri olsun. Hakikaten de ben böyle yapmaya başladığımdan beri patlıcanlar bayağı bir büyümeye başladılar. Zaten patlıcan çok su istiyor. Ee, en çok onları suluyorum ama diğerlerine gerek yok dedi. Ee, bunun mesela ben böyle olduğunu bilmiyordum. Hani yakar diye biliyordum. Diğer mahsullerde yıkı, yakıyor biliyorsunuz. Ama bunu böyle sürekli tepeden yıkayarak o üzerindeki tozların yok olmasını sağlamamız gerekiyormuş. Bunu da buradan söylemiş olalım. Şimdi bunu biraz bol bol sulayacağım. Sebze yatakları e, hem iyi hem kötü. Yani çok fazla mahsul yapamıyorsunuz. Geçen sene daha çok mahsulümüz olmuştu ama bu, onda da çok aşırı derecede otumuz olmuştu biliyorsunuz. Dolayısıyla o işin içinden çıkamadık. Hele bir de şimdi Kaan'ın ayağı böyle sıkıntılıyken herhalde hiç başa çıkamazdım. Yani şunları bile yapmakta zorlanıyorum çünkü hani vakit kalmıyor. Daha inanın bugün pazartesi, sabahleyin uyanamadım yani yorgunluktan. Ee, geç kalktım biraz. Sonra sabah kahvaltıyı hazırladım falan, kahvaltı yaptık. Çıktım, kargoları yaptık, kargoları verdik. Oha ata uçmasın. Ne yapıyorsun? Kaçar gider bak, yapma öyle. Ta- şeyler yer. Tavuğumuz uçtu bu arada.
Ondan sonra şimdi ancak akşam oldu. Yani güneş battı, ben ancak dışarı çıkabildim. Vallahi işte böyle telefonlar falan, mesajlar, hiçbirinize bakamıyorum. Yani Instagram'dan falan şey yapıyorsanız. Aa, çileğin oldu mu? Göstersene. Bak göster. Hadi ye bakayım. Bir tane daha vardı orada. Onu da yedim.
Hı.
Bak o taşın domatesin üstüne koydum bebeğim.
Hı hı.
O pompa ne elinde? Ben sana onu oyuncak diye almadım.
Hı hı.
<laughs>
Bana ne bu?
Ben sana onu oyuncak diye almadım yalnız.
Nerede?
Sen oyuncak mı oynuyorsun onunla? Oyuncak mı yaptın kendine?
Nerede?
Bak şurada bak domates var. Domatesin yanında iki tane çilek var. Gidip onları yiyebilirsin anneciğim. Heh, çık oraya. Evet orada bak domates var yanında. Aynen. Bak bak şurada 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 şurada. Domates nedir bilmiyor musun oğlum?
Ha, burada. Aa, bir tane.
Onun yanında iki tane sana sürpriz çilek koydum. Salatalıklar da bol su istiyor. Onları da şimdi su koyayım. Burada bu sulana koysun. Ben de o arada hemen hayvanlara yem verim, yer, yer, yem vermem lazım. Konuşamıyorum artık yalnız. Ata!
Aman Allah'ım, oranın hali ne öyle?
Hadi yem vereceksin tavuklara, gel.
Zaten bu sandalyelerin başı Atayla dertte.
Ata! Koş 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 koş.
Sürekli havada uçuşuyor bu sandalyeler. Düzgün tutamıyoruz.
Ata!
Hı.
Al bunları şimdi yem at, tamam mı tavuklara?
Bak bak. Ataya bak şimdi, babası gibi yem verecek tavuklar.
Güzel at hadi.
Aslanım benim.
Geliyor bak bak.
Hadi bakalım yürü.
Hadi at.
Bir maşallah alırız Ataya.
At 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 at.
Gelin buraya.
Gerçekten bahçe işlerine el attı çocuk.
Gelin. Oha. Lan bu çıkışı bulamıyor.
Tavuklarımızın da maşallahı var.
<laughs>
Ay ay ay.
Ay o çıkamaz.
Nerede
Atlayacak.
Bu tel ne acaba?
dolaşıyorlar şuna bak ya.
Düzgün at bak, bakarak at.
Şu horozları bir veremedik.
Aferin. Aha kuş uçtu.
Tavukların horozlarla başı dertte.
Anında kuş uçtu. Lan bu niye bulamıyor?
Ee, ve yumurta verimleri bayağı düşük.
Şapşal. Ne lan?
Şuraya da at. Şuraya da at.
Artık bu horoz çokluğundan mıdır bilmiyorum.
Şapşal deme. Ayıp bir şey şapşal demek.
Ama çok yumurta alamıyoruz.
Şuna bak lan.
Şapşik diyebilirsin.
Lan kapıyı kırıyordu.
Daha sevimli. <laughs>
Kapıyı kırıyordu. Kapıyı kapıyı.
At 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 hadi.
Kapıyı kırıyordu resmen.
Ama çok güzeller değil mi? Rengarenk, şeker gibiler.
Şimdi onları yem verdikten sonra artık onlarla oynamayacaksın, tamam mı?
Köpek. Evet.
Çünkü akşam oldu, onlar geceleri göremezler.
Vallahi ayağımı burkalı iki hafta oldu.
O yüzden artık uyu- uyuma saatleri geldi. Tamam bebeğim?
Hatta şu çok tatlı bak nerede o?
Daha hayvanlara inip bir kere dokunmadım yani.
Bak o da çıkamıyor, inemiyor aşağıya. Korkuyor.
Bahçeye bile inmişliğim yok neredeyse.
<laughs> Gel annem, sen kaçamıyor mu gel. Oy gel bebeğim benim. Hop. E siz?
Özledim hepsini gerçekten.
Hadi çıkın. Yemek var. Hey. Yemeğe gelin.
O küçük civciv çok tatlı ya.
Ya siz yemek yemiyorsunuz mu annem ya?
Gerçekten çok tatlı. Şuna bakın.
Siz açsınız aşkım. Ay. Kaçtılar ya. Çok korkuyorlar bunlar ya.
Anne horozu
Bakıyoruz yumurta var mı?
Yumurta da yok.
Anne horozu eline alabilir misin?
Bakıyoruz yok.
Alamam valla.
Niye?
Şunu bir taş koyalım da şunlar çıksınlar ya. Getir bakayım bana bir taş şuradan. Şurada taş var, getirsene şunu.
Gidin. Çekilin.
Ver bana onu.
Çekilin. Çekilin.
Teşekkür ederim anneciğim.
Popa nerede?
Şöyle yapalım şunu.
Popa nerede?
Bunları korkutma artık. Bak civciv çok korkuyor.
Popa nerede? Popa nerede? Popa nerede?
Tavşik sen de mi yiyorsun?
Lan tavşik.
Ata sana da mı verdi yemek? Aferin Ata'ya. Hadi sen de yemek ye. Koş.
Köpekleri de çok özledim gerçekten.
Pisi pisi.
Ee, valla burnumda tutuyorlar ama şimdi inmiyorum yanlarına.
Atacığım. Orayı pompalamana gerek yok.
Ne olur ne olmaz çıldırırlar, üstüme atlarlar filan.
<laughs> Orayı pompalamana gerek yok. <laughs> Hadi bakalım.
Yakında boğuşacağım onlarla inşallah.
Şimdi çıkma saati sizde. Savulun gençler. Savulun savulun.
O rulo çimi bakın asıl bu ön bahçeye yapmak istiyorum.
Hayır benim üstüme çıkma lütfen. Çamur yapıyorsun. Hayır üstüme çıkmak yok.
Hayır, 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 hayır.
Üstüme çıkmak yok.
Gördüğünüz gibi burada hiç çim namına hiçbir şey kalmadı.
Seni pompalarım, seni pompalarım, seni pompalarım, seni pompalarım, seni pompalarım.
Hayır. Koş. Hayır. <laughs>
Pompalarım seni.
Ay sandalyelere bak.
Gerçi köpek ve hayvanların olduğu yerde çim işi biraz zor.
Atacığım sandalyeleri neden yere atıyorsun anneciğim? He oğlum. Ben her gün böyle tek tek düzelteyim diye mi? Şu masayı da bir silelim.
Hayır, hayır.
Sonra sürpriz bir şey var buraya.
Ne var?
Göreceksin.
Ha, sürpriz geliyor. Acaba ne yapacak bakalım.
Ne yapacağım? Ama çok kirli burası da ya.
Sevgili karıcığım, orayı temizliyorsun güzel güzel.
Daha süpürmedim ben burayı.
Canı gönülden ama sana kötü bir <laughs> haberim var. Yarın sabah indiğinde aynı şekilde pis bir halde bulacaksın. Ee, maalesef bu bahçe işlerinin en kötü yanı o.
I'm good, I'm good.
Bitmiyor. Bugün yapıyorsun, yarın aynı şekilde buluyorsun.
I'm good.
Ee, o yüzden müstakil bir evde ya da bir köy evinde yaşamayı düşünüyorsanız psikolojinizin çok sağlam olması lazım. İnanın bahçe işi hiç bitmiyor. Evet, temizliyor şimdi, bakalım ne yapacak acaba oraya. Örtü filan sermeyi düşünmüyorsundur inşallah. Ee, yarın tavuk boklarıyla örtünü kaybetme durumun, kaybetme olasılığın yüksek. Masayı da oraya aldık. Güzel oldu orada. Ee, ortada çünkü yolun ortasında yer kaplıyordu. E bir de devamlı kullanılmıyor. Masa burada daha iyi oldu. Ee, ama tabii çirkin yani, çok çirkin. Bunu biraz süslemek, püslemek, yani bir şey yapmak lazım ama ata da çok yaramaz. Durmuyor, durmuyor. Yerinde durmuyor. Yani o sandalyeleri oradan alıyor, oraya koyuyor, oraya atıyor. Yapma oğlum diyorum, gel bana yardım et. Ama çocuk yani ne yapacak? O da yaramazlık yapacak. Koşup oynayacak. Zaten ne zaman aşağı inse dizlerini yaralayıp geliyor. Dizleri paramparça yani. Hadi artık ya, sürprizi merak ettik. Ne yapacaksın? Yap artık hadi.
Bakalım kuruluyor şimdi. Ne yapacak oraya? Bir şey yapacak ama örtü örtecek herhalde. Ne yapacak başka? Şemsiye takacak hali yok. Bekliyoruz hadi. Heh, sürpriz muşambaymış sevgili dostlarımız.
Bunu da mahvetmeyin inşallah.
<laughs> Muşamba. Daha önce orada zaten bir muşamba vardı. Ee, ben kaynak işleri falan falan yaparken hatırlarsanız o muşambanın canını okumuştum, yakmıştım hep. Paramparça olmuştu. Şimdi yeni bir muşamba geldi. Ee, benim yeni kaynak işlerimi bekliyor. Ömrü ne kadar olacak bakalım ama o kısa mı geldi sanki? Vallahi kısa geldi. Ölçmeden almış. Göz kararı almışsın sen onu bak, olmadı. Yarısı açık kaldı. Tam ölçüde almalıydın. Daha önce tam ölçüsünde almıştın onu sen. Bu sefer tutturamamışsın.
Atacığım şu oyuncaklarını lütfen al şuradan.
Evet.
Ha?
Oo, her yerden oyuncak çıkıyor, görüyorsunuz değil mi?
Ben mi?
Evet, güzel.
Evet tabii ya.
Bunlarla baş etmek çok zor.
Çok güzel.
Atanın oyuncaklarıyla baş etmenin imkanı yok. Bu ön bahçenin dağınıklığının en büyük sebebi o zaten yani.
Sandalyeleri niye Sen deviriyorsun onları. Ben devirmiyorum.
Muşamba güzel oldu ama küçük oldu ya.
Ben sürekli topluyorum.
Keşke biraz büyük alsaydın sen onu.
Ama sen sürekli deviriyorsun. Böyle iş olur mu?
Tam büyük alsaydın yıkaması da kolay olurdu. Yani şimdi yıkadıkça tahta da tabii çürüyor. Sürekli üstten su tutuyoruz. O da çürütüyor tahtayı, yani ömrü kısalıyor. Bakalım ne kadar dayanacak o masa bize, çok merak ediyorum.
Oo.
Hele şu sandalyeler ne kadar dayanacak, onu çok merak ediyorum. Yaz kış dışarıda bir soğuk yiyor, bir güneş yiyor, bir soğuk yiyor, bir güneş. Sizlerden hep uyarıyorsunuz zaten. Biliyorum hani Kaan onları içeri al, soğukta kalmasın diye çok söylediniz.
Ata, öyle yaparsan pompam kırılır ama benim.
İşte ne bileyim ya, o kadar çok iş güç var ki kalıyor yani, işler yarım kalıyor.
Kırarsın yani onu. Yapma şöyle şeyler.
Şu ön bahçeyi bir derli toplu tutamıyoruz.
Bak yaramazlık yapıyorsun ama Ata. Afacanlık yapıyorsun. Ata nasıl olmuş? Ata örtüm nasıl olmuş? Beğendin mi? Bir tık küçük geldi ama <laughs> olsun. En azından burası da temiz yani.
Evet, videomuzun da sonuna yaklaşıyoruz. Gizem de akşam etti bakın, günü bitiriyor. Şimdi köpekleri doyuracak.
Minik gel.
Köpeklerle iyi baş etti ha gerçekten.
Hadi git.
Köpekler büyük. Baş etmek öyle kolay değil.
Yemeğini bitiren gelsin.
O yemek sonrası
Sürpriz var.
mama sürprizi de hazırlamış. Tebrik ediyorum.
Sen ne yapıyorsun orada?
Kemik verecek yemeğini yiyenlere. Hava karardığı için görüntü kötü.
Ne?
Burada şey var.
O ne ya?
Ne var?
Gel bir.
Ne var?
Tavuklar oraya yumurta yapmış.
Yok artık ya.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Bir bak.
Ne alaka? Aa, <laughs> gerçekten mi?
Evet.
İnanmıyorum, şok oldum şu anda. Orada ne işi var yumurtanın? Aa, çıldırmış bunlar. Nereye yapacaklarını bilmiyorlar demek.
Nereye yumurtlamışlar ya? Şunlara bakın.
Onu rica etsem şeye koyabilir misin?
Bu gerçekten bu hayvanlar alemler ya.
Ya da bana ver onu bir dakika. Dur, şurada bir tane daha var.
Hayır, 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 hayır.
Ver ba- Hayır, hayır.
Pompalarım bak.
Ya hayır diyorum, hayır.
Kaç tane folluk yaptım, gidip onları yumurtlamıyorlar.
Ver bana.
Pompalarım bu.
<laughs> Pompalı.
Pompalarım.
O zaman yumurtamızı buraya koyalım. Bir tane daha var. Gel. Gel. Gel bak ne var, sürpriz.
Evet, köpekler yemeklerini yiye dursun. Ee, zaten görüntü de karanlıklaştı. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Ee, böyle değişik bir video yapmak istedim size bugün.
Seni.
Ee, eğlenceli oldu mu sizin için bilmiyorum ama sanki ben sizle beraber videoyu hazırlıyormuşum gibi oldu.
Bakalım. Güzel güzel yiyin. Kavga etmeyin sonra
Ee, benim için güzel oldu gerçekten.
Ee, ne demişler? Komşuda iki yer.
Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, tekrarı gelsin mi, devamı gelsin mi?
Yiyor. Dişlere inanmıyorum. Hemen bitirmiş olamaz.
Lütfen abone olun kanalımıza, videomuzu beğenin.
Nasıl bir diş var ama?
Ee, tamamen mizah ve eğlence amaçlıydı. Biz ailecek birbirimizi çok seviyoruz, onu da söyleyeyim.
Hadi nasıl minik dişlerim var öyle? Sıra senden çabuk çabuk bitirdi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen de mi bitirdin? Sen de mi bitirdin?